Wittgenstein Tractatus. 11. Bu kitabı belki de bir tek içinde dile gelen düşünceleri ya da benzer düşünceleri kendisi de zaten bir kez düşünmüş birisi anlayacak. 11. Kitabın bütün anlamı şuna benzer bir sözle toplanabilir. Söylenebilir ne varsa açık söylenebilir. Üzerine konuşulamayan konusunda da susmalı. 15. Dünya olguların toplamıdır, şeylerin değil. 15. Dünya olduğu gibi olan her şeydir. 15. Mantıksal uzam içinde olgular dünyadır. 15. Mantık her bir olanağı ele alır, bütün olanaklar da onun olgularıdır. 19. Nesne yalındır. 23. Tasarım gerçekliğin bir taslağıdır. 23. Tasarım bir olgudur. 25. Her tasarım aynı zamanda